Merhaba TunysBook ailesi. Bugün sizlerle birlikte kitap okuma uygulamalarını inceleyeceğiz. Yani benim kullandığım uygulamaları size göstereceğim. Çok da bir uygulamamız yok aslında. İki tane uygulamamız var. Bir tanesi kitapları içinde barındıran bir uygulama. Benim de gayet severek kullandığım bir uygulama. İkincisi ise kendi kütüphanenizi oluşturabileceğiniz bir uygulama. O zaman ilk önce kütüphanemizi oluşturacağımız uygulamayı göstereyim. Sonra da diğerini göstereyim. Evet, Play Store'a giriyoruz. Uygulamamızın adı Moonreader. Bu. Bu uygulamanın amacı e, kitapları P D F olarak e, cihazınıza indiriyorsunuz. Sonra da bu uygulamaya aktarıyorsunuz ve kendi kütüphanenizi oluşturuyorsunuz. Böyle kitaplık gibi bir yeri var ve kitaplığınızı kuruyorsunuz oraya. E, normalde kitapları e, telefonunuza, tabletinize, cihazınıza indirdiğinizde dosyalar kısmından da direkt okuyabiliyorsunuz. Ama siz istiyorsunuz ki e, ben bir kitaplık oluşturayım, önümde böyle hepsi dizili dursun. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Ayrıyetten dosyalarda falan e, direkt kitabı okurken kullanamadığınız özellikleri de içeren bu uygulama. Onları da göstereceğim size. Giriş yapalım. Buradan e, istediği ayarlara izin veriyoruz ve giriş yapıyoruz. Bu uygulamayı kullanalı biraz oldu çünkü uzun zamandır P D F şeklinde kitap okumuyorum. Ama hatırladığım kadarıyla size göstereceğim. Hatta şimdi kaydı kapatıp bir inceleyeyim. Tamamen aklıma gelsin. Sonra da size teker teker anlatayım. Şimdi uygulamamız şöyle işliyor. Hemen şuradan kalemimi açacağım. Burada istatistikler kısmında kitaplığınızdaki kitapları, kitap okumanızı, okuma saatlerinizi, işte dakikada okunan kelimelerinizi falan filan hepsini e, belirli bir şeye alıyor, süreye alıyor ve burada istatistiksel veriye çeviriyor. Yani atıyorum mesela haftada şu kadar süre kitap okudun, dakikada şu kadar kelime okuyorsun, hızlı mısın, yavaş mısın bu sayede ölçebiliyor. Sonra burada asıl size anlattığım kısım kitaplığım kısmında. Kitaplığım kısmına giriyorsunuz. Burada bu kendi içine koyduğu bir kitap. Bu arada e, bu uygulamayı kullanıyorsun, neden sıfır açıyorsun dersiniz. Ben telefondan kullanıyordum. Şimdi başka bir cihazdan sıfırdan size göstermek istedim. Burası bizim kitaplığımız. Şu kısımda kitap indirebiliyorsunuz. Geri gelelim.
Alice in Borderland kitabına girdi mesela. Bu kitaplıkta olan kitap. Or- şu kısımdan indireceğiz dedim yanlışlıkla. Bu kısım direkt son okuduğunuz kitabı açıyor. En son kitaplıkta bu varmış. Direkt bunu açtı. Şimdi size kitaplığınızı nasıl oluşturabildiğinizi göstereceğim. Aşırı kolay. Şuradaki üç noktaya tıklıyoruz. Kitapları içe aktar diyoruz. Sonra tamam diyoruz. Dosyalarımızda ben önceden indirdim size göstermek için. Beyaz leke indirdim. Ve aktardı. Bu kadar. Çok basit. Giriyoruz. İşte böyle. Gayet de güzel bence hani okunması falan. Ve ayrıyetten birkaç özelliğini göstereceğim. Buraya basınca o düğmeye, şu düğme, çizebilsem de. Hayır, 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 hayır. Bas. Hı. Şu düğme. Bu düğmeye basınca şekil değiştiriyor. Şöyle. Az önce sayfaları yan şekilde çevirdim ya, ona basınca aşağı indirebiliyorum. Böyle okumayı sevenler oluyor. Ben böyle okumayı çok sevmiyorum. Diğer türlü daha iyi geliyor. Eski haline geri döndüreceğim. Bu şekilde. Ben ilk indirdiğimde sanki sayfaları böyle çevirebiliyormuşum. Hani sayfa çevirme efektiyle oluyor diye hatırlıyorum ama şimdi az önce biraz baktım, bulamadım. Belki vardır ayarlar kısmında. Hani şuralarda falan ya da şuralarda ama bulamadım. Hani uygulamayı kullanmayı düşünen olursa buraları inceleyerek bulabilir. Çünkü aradım gerçekten ama hiçbir şekilde bulamadım, bilmiyorum. Tekrar bakacağım şimdi, bir kere daha bakayım. Vallahi baktım ama bulamadım. İsterseniz yani arayıp bulabilirsiniz. Belki teker teker denersiniz. Şimdi burada kontrol seçenekleri kısmında böyle işte istediğiniz gibi seçeneklerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar çok önemli şeyler değil ama hani göstereyim dedim. Hani kitabın bilgisine nereden ulaşabilirsiniz falan filan. Ama P D F'lerde çok fazla öyle bilgiler olmadığı için çok önemli olmayacak diye düşünüyorum ama kitap okumaya yetiyor yani. Ee, P D F'i bu arada Google'dan indirebilirsiniz ya da biraz sonra göstereceğim uygulamadan da P D F'leri indirebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada karanlık modu var. Yatay modu var. Ama ben yatay okumak çok yatay okunacağını sanmıyorum. Ben yatay okumam. Ekran ters döndü. Muhtemelen ekran sizde dönmedi ama bende ters döndü. Düzelttim şimdi. Burada üç noktadan bölümlerini falan buluyorsunuz.
Ayrıyetten burada gece gündüz tipi falan filan böyle yazı tipi boyutlarını ayarlayabildiğiniz bir kısım var. Bu şekilde. Bir de bunun bir özelliği size bahsettiğim normal bir şekilde dosyalardan okurken kullanamayacağınız, burada kullanabileceğiniz bir özellik. İstediğiniz yerlerin altını çizebiliyorsunuz, vurgulayabiliyorsunuz ya da üstünü direkt çizebiliyorsunuz. Mesela ben bunun üstünü çizeceğim. Buranın altını çizeceğim. Üstüne şöyle yapınca sanırım geri alması, geri nasıl alınıyordu hatırlamıyorum. Ama herhalde aynı yere tekrar basınca falan geri alınır muhtemelen. Şöyle. Bir de şöyle bir özellik var. Hani bu direkt P D F'deki görüntüsü. Bu A'ya basınca böyle bir sayfa oluyor. Ama ben bu özellik yeni gelmiş, hiç denemedim bu özelliği. Yani P D F'tekinin birebir aynısını buraya koyuyor mu bilmiyorum. Koyuyorsa çok iyi. Çok güzel görünüyor çünkü bence gayet güzel. Bu şekilde de okunabilir. Bu arada size bir özellik göstereceğim şimdi. Az önce tekrar kurcalarken fark ettim. Şöyle buraya basıyorsunuz. Kitap bilgisine üç noktası var. Şurada çok belli olmuyor. Şurada bir üç nokta var. Şöyle. Bu üç noktaya basıyorsunuz. İndir kitap kapağı yazıyor. Kitabın adına falan göre kitabın kapaklarını buluyor. Mesela bana en güzel hangisi geldi? Şu. Şurada tamama basıyoruz. Ve bakın kitap, yani öncekinin aynısını koydum zaten de hani göstermek için başka bir tane koyayım. Önceki şuna benziyordu. Ben şunu koymuştum. Kamera arkasında size gösterirken yine onu koydum. Değiştiğini göstermek için başka bir tane koyayım mesela. Herhangi bir fotoğraf da olabilir. Hani şunu koyuyorum mesela. Canım istedi, bunu koydum. Koy. Ya niye koymadın? Beni rezil edemezsin şu an. Koyman lazım. Şu an bunu kabul etmiyorum. Koy. Bir kere değiştirince bir daha değişmiyor mu acaba? Şu an koyamadım. Şöyle yapayım göstermek için. Ay, kitaba girdim. Yeniden kitabı içe aktaracağım. Şöyle. Bir kere içe aktarınca bir daha aktarmıyor musun ya? Beni delirtme şu an. Tamam, kitabı siliyorum o zaman. Baştan yapacağım. Kafaya koydum, göstereceğim. Kitapları içe aktar. Aktarıyorum. Hem kısaca da direkt göstermiş oluyorum. Önceki koyduğum kapağın aynısını koydu direkt. Uygulama çok zeki.
Neyse, bir kere koyunca daha koymuyor galiba. Ya da şu an bana gıcıklık olsun diye ama dediğim gibi bu kısımdan halledebiliyorsunuz. E, listenin başına koy da bu kitabı alıyor, şuraya koyuyor. İşte en baştan sıralıyor. Bunları böyle koya koya kitaplarınızı böyle devam ettirebilirsiniz. Hani güzel görünür. Sizin hoşunuza gidebileceğini düşünüyorum. Ben bir ara gayet severek kullanıyorum. Ben altın çizme özelliği falan da güzel. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. P D F kitap oku. Bu uygulama. Bu uygulamanın içinde genel olarak bütün kitaplar oluyor. Hatta ben çok fazla okunmayan ama içinde olan kitaplar bile gördüm. Hani okuyacağınız kitabın olmama ihtimali çok düşük. Belki klasiklerden çok fazla olmayabilir. O kısmı bilemiyorum. Bu yeni çıkan, çok okunan kitapların hepsi burada oluyor. İşte Harry Potter'ı bile bulmuştum ben. Yani bile demek de saçma oldu. Harry Potter bile ne ya? Harry Potter çok okunan bir kitap. Bu arada yüklenirken size benim hakkımda bir bilgi vereyim. Ben çok büyük bir Harry Potter fanıyım. Hani kitap okumayı ben çok küçüklüğümden beri seviyorum ama beni kitap okumama en çok bağlayan kitaplardan birisi Harry Potter'dır. Sonra da Yaralı Hasar'dır. Yani o iki kitap benim için devrim olmuştur. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ne işinize yarayacak bilmiyorum artık. Şimdi uygulamaya giriyoruz. Uygulamanın zaten çok böyle e, detay metay bir yanı yok. Girdik işte bu yani. Bakın direkt bir sürü kitap. Ki buradan diğer uygulama için de kitap indirebiliyorsunuz. Burada indir yeri var ama ben şimdi indirmeyeceğim. Çünkü indirmek için hesap açmanız gerekiyor. Ben hesap açmadım. Hesapta telefon numarası istiyor. Çünkü telefon numaramı vermek istemedim. Sorun olacağını pek sanmıyorum ama yapmak istemedim. Google'dan da indirebiliyorum zaten. Buradan da çok güzel okunabiliyor. Atıyorum sıfır noktası. Açacağım, oku. Favoriler kısmına ekleyerek de kitapları böyle kolay bulabilirsiniz. Hani son bunu bunları okuyacağım favorile. Favoriler kısmından bulup bulup okuyabilirsiniz. Uygulamada bu kadar. Yazarlara göre falan ayrılıyor. Burada kategorileri var. Hani böyle çok çözülemeyecek bir uygulama değil. Burada da profil giriş yapıyorsunuz. Bu kitap indirmek için falan. E, favorileri ekleyince oradan bulmak da galiba oradan oluyor. Giriş yapınca oluyor sanırım. Aynen, giriş yapmanız gerekiyor. Ama yine kitabın ismini yazarak da bulabilirsiniz. Yani çok da illa giriş yapmanız gerektiren bir durum yok. Hani bu kadardı. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Sizin için yardımcı olmuştur. Benim gerçekten severek kullandığım uygulamalar. Hani kitabı almak istemiyorsanız e, ve bir alternatif olsun istiyorsanız gayet güzel. Yani bu uygulama Google'dan hiç aramaya uğraştırmayacak bir uygulama.
Diğer uygulamada da kitaplık yapmak istiyorsanız yaparsınız. Güzel bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Google'dan indirmek istemiyorum diyorsanız, indiremiyorum diyorsanız da buradan giriş yaparak indirebiliyorsunuz. Hani iki uygulamayı da bu yüzden gösterdim. Hani birinde kitaplık yapın, diğerinde de direkt alıp okuyun. Hem de kitaplık için P D F'leri bulabileceğiniz bir alternatif olsun bu dedim. Bu kadardı. Sizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bayın.